Gören de Karadeniz'de gemilerin battı sanır.
Karadeniz'de gemilerin batmadı Ayça ama bir Karadenizli vicdanımı alabora etti.
Aman gözümüzü dört açalım ha. Bu herifler tekin değildir.
Ben hazırım.
Sen Cenab'ın şerriyle tanışmadın daha.
Şu çocukların bir kimliklerini alsın da ben başka bir şey istemiyorum.
Bu kadar planı boşuna mı yaptık be kızım?
Helal olsun sana Cenap Ağa. Al da kurtulsun namusum şerefim.
Hayırdır? Belini mi alıp geldin?
Varsa cesaretin gel dışarı konuşalım.
Dışarıda, içeride, havada, karada, suda, her yerde. Benim kimseden korkum yok.
Onu ele geçirmeden aldığım her nefesle atalarımın ruhunu kirletiyorum. Bu kızı ver.
Bu bir tehdit mi yoksa rica mı ediyorsun Cenap Bey?
İshak!
Yeşil.
Bir Sevdadır, Çarşamba günü TRT 1'de.